Türkçe sözlü rock müzik denilince akla gelen ilk gruplardan birisi hiç şüphesiz Mor ve Ötesi'dir. Kanalımızın bugünkü konuğu da gerek kendi şarkıları gerekse coverlarıyla geniş bir kitleye hitap eden Mor ve Ötesi ve solisti Harun Tekin olacak. 28 Haziran 1977'de Ankara'da dünyaya gelen Harun Tekin, 1988 yılında eğitimine başladığı Alman Lisesi'nde grubun davulcusu Kerem Kabadayı ile tanışarak 1990'da kurdukları Decision grubu ile Mor ve Ötesi'nin temellerini attı. Harun Tekin 1991 yılında grubun tarzının belirlenmesiyle gitar çalmaya başladı. Decision grubu 1995'te Mor ve Ötesi'ne evrildiğinde grubun ilk gitaristi olan Derin Esmer'in teşvik ve yardımlarıyla Harun Tekin grubun vokali oldu. Genç müzisyenin vokalliğindeki Mor ve Ötesi 1996 yılının Haziran ayında Şehir adlı ilk albümünü çıkardı. İlk konserini Ankara'da veren grup Yalnız Şarkı adlı parçaya çektikleri video ile de ilk kliplerini yayınladı. Harun Tekin aynı yılın Ekim ayında Boğaziçi Üniversitesi'ndeki felsefe öğrenimine başladı. Yıllar geçtikçe Harun Tekin için müzik daha çok ön plana çıksa da okuduğu bölümün kendisinden çok konularıyla ilgilenmesi ve akademik okumalardan sıkılmaması üniversitede de başarılı olmasını sağladı. Harun Tekin grupla beraber 1998 yılında ikinci albümleri Bırak Zaman Aksın için tekrar stüdyoya girdi. 1999 yılının Mart ayındaysa bu albüm raflardaki yerini aldı. Bırak Zaman Aksın albümünde Son Giden ve Boş Ver şarkılarına birer klip çekildi. Albümden kısa bir süre sonra grubun gitaristi Derin Esmer Amerika'ya taşındı ve boşalan gitar kadrosuna grubun bugünkü gitaristi Kerem Özyeğen geldi. Takip eden aylarda meydana gelen 17 Ağustos depremi sanatçıyı oldukça derinden etkiledi ve müzikal anlamda bir süre duraklamasına sebep oldu. Ancak Harun Tekin bu trajedi karşısında sessiz kalmadı. Çeşitli sosyal ve politik konularda aktivist oldu. Bu dönemde Açık Radyo'da programcı olarak yer aldı. Sonrasında sahnelere bomba gibi bir dönüş yapan ekip Placebo'nun 9 Aralık 1999 İstanbul konserinde ön grup olarak yer aldı. 2000 yılının başlarında Mor ve Ötesi ülke çapındaki nükleer enerji karşıtı kampanyalara çeşitli konser ve aktivitelerle destek verdi. Temmuz ayında grubun Sen Varsın ile katıldığı Şarkılar Bir Oyundur adlı Bülent Ortaçgil'e saygı albümü yayınlandı. Aynı ay içinde 3. albüm Gül Kendine'nin kayıtları Volkan Gürkan prodüktörlüğünde başladı ve albüm bir sene sonra Ada Müzik etiketiyle piyasaya çıktı. Gül Kendine albümü grup üyelerinin ve dolayısıyla Harun Tekin'in de hayatının her alanını kapladı. Harun Tekin bir yandan Boğaziçi Üniversitesi'ndeki felsefe ve psikoloji eğitiminin son yılını yaşarken bir yandan da grubun tarihindeki en yoğun dönemlerinden birine tanıklık ediyordu. Mor ve Ötesi 2002 yılının Nisan ayında 6 şehri kapsayan ilk Türkiye turnesine çıktı. 2 Temmuz akşamı İstanbul'da yapılan 2002 H2000 Festivali'nde başarılı müzisyen o döneme kadarki en büyük konserlerinden birisini verdi. Çeşitli basın ve yayın organlarınca görsel ve işitsel yapısı büyük övgü alan bu performansa yaklaşık 5000 kişi tanıklık etti. 2003 yılı dünyanın gördüğü en büyük muhalefet dalgalarından biriyle başlamıştı. Yaklaşan Amerikan saldırganlığına karşı sesini yükselten milyonlarca insandan birkaçı olan Mor ve Ötesi ve elemanlarının bestelediği Aylin Aslım, Athena, Bülent Ortaçgil, Feridun Düzağaç, Koray Candemir, Nejat Yavaşoğulları ve Vega ile birlikte seslendirdiği Savaşa Hiç Gerek Yok şarkısı savaş karşıtı hareketin Türkiye'deki marşlarından birisi oldu. Şarkı 1 Mart 2003 günü Ankara'da 100 bin kişiyle birlikte söylendi. 2003 yazında M Müzik'ten çıkardıkları 3 şarkılık yaz single'ında Ajda Pekkan'dan Yaz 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 ve Bulutsuzluk Özlemi'nden Güney'e Giderken coverlarının yanı sıra Mor ve Ötesi'nin aslında değeri o güne kadar da çok bilinmeyen Bazen şarkısı bulunuyordu. Sonbaharla birlikte 4. albüm çalışmalarına hız veren Mor ve Ötesi bir yandan da Çağan Irmak'ın Mustafa Hakkında Her Şey filminin müziklerini hazırladı. Ocak 2004'te 4. albüm Dünya Yalan Söylüyor için grup ilk defa çalışacağı Tarkan Gözübüyük prodüktörlüğünde stüdyoya girdi ve albüm Nisan ayı sonunda yayınlandı. Türk rock müzik tarihinin en başarılı albümlerinden birisi olarak gösterilen Dünya Yalan Söylüyor albümünde Pentagram'dan tanıdığımız Tarkan Gözübüyük'ün etkisi hemen göze çarpıyordu. Albüm Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Irak'ta hem de dünyanın geri kalan kısmındaki faaliyetlerine karşı önemli bir siyasi eleştiri içeriyordu. İlk single olan Cambaz radyo ve televizyonlarda büyük ses getirirken Fikret Kızılok'un Sevda Çiçeği adlı şarkısına yaptıkları cover dinleyiciler tarafından oldukça beğenildi. Bu arada Mustafa Hakkında Her Şey filminin soundtrack'i ve albümün 3. teklisi olan Bir Derdim Var, 41. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film şarkısı seçilerek Altın Portakal ödülünü aldı. Yaklaşık 250 bin kopya satan Dünya Yalan Söylüyor, yayınlanışından 2,5 yıl sonra Blue Jean dergisi tarafından tüm zamanların en iyi Türkçe rock albümü, Billboard dergisi tarafından da son 10 yılın en iyi ikinci Türkçe rock albümü seçildi. Grubun kendi plak şirketi Rakun'un da kurulmasıyla iyice yoğun geçen 2005 yılı sonlarında 5. albümün provaları için stüdyoya kapanan Mor ve Ötesi, Şubat-Nisan ayları arasında kayıt ve mixleri tamamlayıp prodüktörlüğünü yine Tarkan Gözübüyük'ün üstlendiği, mixleri ise Chris Sheldon tarafından Londra'da yapılan 12 parçalık Büyük Düşler albümünü 9 Mayıs 2006'da çıkardı. Albüm yıl sonunda Rolling Stone'da yılın en iyi albümü ve Blue Jean dergisinde de yılın en iyi rock albümü seçildi. Ertesi sene Mayıs ayında bir saygı albümü olan Onlu Tunç şarkıları için yorumladıkları 1945 şarkısı kolaj müzik aracılığıyla CD formatında basıldı ve müzik çevrelerinde büyük beğeni kazandı. Grup o seneyi TRT tarafından önerilen Eurovision 2008 temsilciliğini kabul ederek noktaladı. Eurovision şarkısı Deli'yi Tarkan Gözübüyük ile birlikte hazırlayıp Şubat ortasına doğru ilan eden Mor ve Ötesi tüm Eurovision kampanyası kapsamında alanlarının en önde gelen isimleriyle işbirliği yaptı. 22 Mayıs'ta ikinci yarı finalde yarışan grup ilk 10'a girmeyi başardı ve 24 Mayıs'taki Belgrad Eurovision finaline katılmaya hak kazandı. Rusya'nın birinci olduğu final yarışmasında Mor ve Ötesi 12. sırada sahneye çıkıp Yarışmayı 138 puanla 7. olarak tamamladı. 2009 sonbaharını akustik özel konser serisiyle dolduran grup yılın ikinci yarısında stüdyoya kapanarak yeni albüm çalışmalarına başladı. Yaklaşık 7 aylık yoğun bir çalışma sonucu 2010 yılının Mayıs ayında 6. stüdyo albümü olan Masumiyetin Ziyan Olmaz çıktı. 2012 yılının neredeyse tamamını yeni materyal üzerinde çalışarak geçiren Mor ve Ötesi, Güneşi Beklerken adını verdiği 7. albümünü Serdar Ateşer prodüktörlüğüne kaydederek 17 Aralık tarihinde yayınladı. Grup 3 yıllık bir aradan sonra DMC etiketiyle yayınlanan Anlatamıyorum isimli single'ıyla müzikseverlerle yeniden buluştu. Harun Tekin öte yandan Star TV'de yayınlanmış olan Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi adlı dizide Behzat Ç'nin kızı Berna'nın sevgilisi rolünü oynadı. Toplam 2 ayrı bölümde görülen başarılı müzisyen oyunculuk konusunda da yeteneklerini sergilemeyi ihmal etmedi. Grup son olarak bir Nur Yoldaş şarkısı olan Sultanı Yegah cover'ıyla büyük beğeni toplayarak müzik piyasasında yeniden boy gösterdi.